altmış bin dolayında derslik şu anda atıl durumda. Ama öbür taraftan İktidar Partisi'nin önceki bakanları da Sayın şimdiki Milli Eğitim Bakanı da her çıktıkları kürsüde, fırsatta Milli Eğitim Bakanlığı'nın yaklaşık yüz altmış dokuz bin derslik yaptığıyla övünmüşlerdir. Kapatılan okulların derslik sayısı eşittir on yıllık A K P iktidarında otuz binden fazlası hayırsever vatandaşlarımız tarafından yapılmak kaydıyla açılan derslik sayısıdır. Şimdi sorgulamamız gereken budur. Bu açılan yeni derslikler hangi illere yapılmıştır? Cevabını isteyeceğiz. Bununla ilgili önergemizi de verdik. Dolayısıyla halen Anadolu'nun özellikle batı ve iç bölgelerindeki birçok ilde niçin bu okullar atıl tutulmaktadır? Elinizdeki listeyi detaylı incelediğiniz zaman göreceksiniz. Bu işin altında ne yattığını o zaman kamuoyu da çok iyi anlayacak. Sayın Bakan'dan bunun açıklanmasını istiyoruz. Şu anda beş yüzden fazla okulu kapalı olan illerin Balıkesir, Samsun, Kütahya, Ordu, Ordu illerimiz. Nüfusla oranladığımız zaman benim de seçim bölgem olan Kütahya ili beş yüz kırk dokuz okulla Türkiye birincisidir. A K P'ye en fazla oy veren illerden birisinin akıbeti bu olmuştur. Şimdi göç tartışılmaktadır. Göçün temel faktörlerinden birisi de budur. beş yüz kırk dokuz tane okula karşılık İktidar Partisi on yılda Kütahya'ya kaç okul yapmıştır? Veya on altı bin tane Türkiye genelindeki okula karşılık bu kapatılan okulların bulunduğu illere kaçar okul yapmıştır? Göreceksiniz birçoğuna hiç okul yapılmadı. Peki nereye gitti bu yapılan dersler derseniz, işte bazı illerimizde bunları yoğunlaştığını görüyoruz. Diğer taraftan dört yüz ile beş yüz arasında okul kapatılan illerimize baktığınız zaman yine Manisa, Çanakkale, Bursa, Bolu, Kastamonu, Çorum illerimiz. üç yüz ile dört yüz arasında okulu kapatılan illere baktığınız zaman Mersin, Giresun, Trabzon, Yozgat, Antalya, İzmir, Rize, Konya illeri. Peki ondan az okulu kapatılan iller neresidir derseniz Hakkari, Bitlis, Yalova, Van, Batman, Tunceli, Şırnak. Şimdi burada açıklanması gereken çok önemli bir konu vardır. Evet, Doğu ve Güneydoğu illerimizde hiçbir okul kapatılmaz. Yarın yapılacak öğretmen atamalarının çoğunlukla aynı bölgeye yapılmasının altındaki gerçeği Sayın Milli Eğitim Bakanı'ndan görmek istiyoruz. Bu yeni açılan derslikler de mi buraya yapıldı? Yoksa bu illere aynı yönetmeliğin ilgili maddeleri uygulanmıyor mu? Şimdi Kütahya'da altmış öğrenciyi arayan Milli Eğitim Bakanlığı eğer bu illerde altmış öğrenciyi aramıyor veya ilk üç sınıftaki on öğrenciyi aramıyorsa bunu Türk milleti açıklaması lazım.
Bu nedenle bu konu çok önemli. Asıl önemli olanı sizlerle paylaşmak istiyorum. Sayın Bakan'a önerimizi de sunuyoruz. Her önergede dikkatinizi çekiyordur. Grubumuzun her milletvekili bir konuyu gündeme taşırken altında önerisini de genelde sunuyor. Biz de aynı şekilde önergemize öneri olarak örneğin altmış sınırının otuza çekilmesi sağlanabilir mi? Bu durumda birçok okulumuzun kapatılmaktan kurtulması.